Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Haftanın Pokemon'u köşesinde 24. haftaya geldik. Tam 24 haftadır sizlere haftanın Pokemon'unu sunuyoruz. Bu haftada yine sizlerin oylarıyla haftanın Pokemon'unu seçtik. Tabi sonucu açıklamadan önce hemen ne yapıyoruz? Gelecek haftanın oylamasını sizlere sunuyorum. Bakalım gelecek hafta hangi Pokemon'lar oylamaya çıkıyor? Hadi görelim. İşte arkadaşlar, gelecek hafta sizlere bir elektrik şovu sunuyorum. 3 tane birbirinden güzel elektrik Pokemon'u Vikavolt, yeni Pokemon'larımızdan, 7. nesil Pokemon'larımızdan Vikavolt mu? Galvantula mı 5. nesilden güzel bir örümcek Pokemon'u, yoksa 6. nesilden Heliolisk mi arkadaşlar? Hangisi gelecek haftanın Pokemon olsun? Yani gelecek hafta bir elektrik Pokemon'unu ağırlayacağız. Bu kesin ama hangisi, buna siz karar vereceksiniz. Sağ üst köşede kartlar kısmında anket var arkadaşlar. Oradan oyunuzu kullanabilirsiniz. Ve gelelim bu haftaya arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sizlere 7. nesil başlangıç Pokemon'larının son evrimlerini sunmuştum. 7. nesle adım atmıştık. Artık bu Pokemon'ları da bağrımıza basmıştık. Decidueye mı, Incineroar mı yoksa Primarina mı demiştim sizlere. Yine oylarınızla katıldınız ve haftanın Pokemon'unu seçtiniz. İşte geliyor 24. haftanın Pokemon'u Decidueye oluyor arkadaşlar. Aldığı %75 gibi bir oyla, yani el insaf, biraz diğer Pokemon'lara acısaydınız keşke diyorum. Çünkü %75 gibi bir ezici üstünlükle Decidueye haftanın Pokemon oluyor. Aslında ben Incineroar'ı da çok seviyorum. Kanalımızdaki Moon serisinde de zaten Litten alarak başlamıştık. Primarina'yı da yani sevenler çok ama Decidueye maalesef çok çok fazla bir oy aldı. Yani bu kadar farkın açık olması hoşuma gitmiyor açıkçası. Neyse, bu başka bir konu. Decidueye bu haftanın Pokemon oldu. Decidueye'yi hemen incelemeye başlayalım arkadaşlar. Decidueye'nin önce görünüşüne bakalım. Zaten bu Pokemon görünüşüyle çok fazla öne çıktı. Çok popüler oldu. Kendisi gerçekten görünüş olarak çok iyi bir Pokemon. Benim de 7. nesilde en beğendiğim tasarımlardan biri. İşte kanadını yay yapabilmesi, ok atabilmesi, işte kapşonlu gibi böyle yüzüne maske geçirebilmesi falan. Yani çok güzel düşünülmüş bir Pokemon. Decidueye'nin evrim basamağına baktığımızda ise arkadaşlar yine bir hayli popüler olan başlangıç Pokemon'u Rowlet'tan evrimleştiğini görüyoruz. 17 level'da Rowlet Dartrix'e dönüşüyor. Dartrix de 34 level'da Decidueye'a dönüşüyor. Evrim basamağına şöyle baktığımızda bir tek Dartrix biraz hoşuma gitmiyor. Onun dışında Rowlet ve Decidueye gerçekten başarılı Pokemon'lar oldu. Evrim basamağında söylenmesi gereken bir durum daha var. Rowlet ve Dartrix uçuş türlerine sahip olduğu için, çimen uçuş türüne sahip olmalarına rağmen Decidueye değişiyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Decidueye'in türü çimen hayalet arkadaşlar. Birçok Kişi bunu yani hayal bile edemezdi diye düşünüyorum. Yani hayalet türde bir başlangıç Pokemon'u gerçekten bu bir ilk zaten arkadaşlar. Daha önce böyle bir şey olmamıştı. Çok beğendiğim bir hamle oldu bu. Yani Pokemon tasarımcıları tarafından gerçekten böyle cesur adımlara ihtiyaç var. Çimen hayalet türünde gerçekten tür olarak çok güzel bir Pokemon oldu. Yalnız tür üstünlüklerine, dezavantajlarına baktığımızda 5 tane çarpı 2'miz bulunuyor. Aslında bunun nedeni çimen türü olması arkadaşlar. Çimen türünün dezavantajı çok fazla. Bu nedenle zaten yani fazla oluyor çarpı 2'ler. Ateş, buz, uçuş, hayalet ve karanlık türlerinden çarpı 2 hasar alıyoruz. Decidueye'nin statlarına baktığımızda arkadaşlar yine ilginç bir dağılım var. Biliyorsunuz 7. nesilde 3 başlangıç Pokemon da yavaş kaldı. İçlerinde hatta en hızlısı Decidueye yine 70 hıza sahip. Decidueye'nin atak ve special atak değerleri yine dengeli. Hep de böyle yapılıyor. Söylemiştim daha önce. Special defansımız gayet güzel. Defansımız biraz kötü. HP ve defansımız biraz hani ne diyelim orta seviye diyelim. Şimdi duruma baktığımız zaman bu Pokemon'u iki türlü de kasabiliriz ama atakçı yönde kasmamız daha uygun olacaktır diye düşünüyorum ben. Yeteneklerine geldiğimizde arkadaşlar tabii ki Decidueye'nin yeteneği Overgrowth. Bunu zaten bütün çimen başlangıç Pokemon'larında görüyoruz. Ama gizli yeteneği çok ilginç. Hidden Ability'miz Long Reach isminde yeni bir ability. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Fiziksel saldırılarda, şimdi fiziksel saldırıda biliyorsunuz fiziksel bir temas sağlanıyor rakiple. Long Reach ability'ye sahip bir Pokemon fiziksel saldırılarda fiziksel temas yapmıyor. Yani geriden vuruyor. Bu nedenle işte fiziksel temasla oluşabilecek hasarları ve işte statüs durumlarını engellemiş oluyor. Bence gerçekten başarılı bir ability olmuş. Decidueye'nin savaşlarda nasıl kullanıldığına geçmeden önce isterseniz Decidueye hakkındaki anime bilgilerinden bahsedeyim. Aslında çok fazla bahsedilecek bir şey yok çünkü Decidueye şu ana kadar animenin hiçbir bölümünde görünmedi. Tabi yeni bir Pokemon olduğu için ve anime sezonu da yeni başladığı için şu an Decidueye'yi görmememiz normal. Ama ileriki bölümlerde mutlaka çıkacaktır. Özellikle filmlerde de görüneceğini düşünüyorum. Hatta spoiler olacak biraz ama Ash'in Decidueye olma ihtimali de var arkadaşlar. Gelelim oyunlarda Decidueye'yi nasıl kullanabiliriz? Decidueye hakkında şu an sağda solda çok fazla işte bir kompetitif sıralama, yani bir oluşum yapılmıyor. Yani çok fazla göremiyoruz. Biz de kendimize göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakalım ne yapmışız. Stat değerlerinde ne demiştik arkadaşlar? Decidueye'nin atakçı yönde kasılması daha uygun olur demiştik fiziksel yönde. O yüzden Adamant Nature'ın olma ihtimali tabii ki doğru. Ama hız yönünde de kasabiliriz. Çünkü bu Pokemon 70 hıza sahip. Yani hızı düşük ama kasılabilir yine de. O zaman da Jolly Nature'ı seçebiliriz. EV dağılımı 252 atak 252 hız şeklinde oluyor tabii ki. Ability olarak Long Reach dedim ama yanında bir yıldız işareti var. Bunu neden koydum? Arkadaşlar şu an bu Hidden Ability'li versiyonu Decidueye'in yok ortada. Şu an sadece Overgrowth Ability'yi seçebiliriz ama ileride Long Reach Ability'ye sahip olan bir Decidueye bulabilirsek mutlaka bunu kullanacağız. O nedenle yanına bir yıldız koydum. Item olarak Life Orb ya da Choice Scarf dedim arkadaşlar. Choice Scarf'ı seçme nedenim biliyorsunuz biraz yavaş bir Pokemon'uz. Özellikle de Adamant kasarsak Choice Scarf saldırıların yapılış hızını %50 arttırıyor. Bu nedenle seçilebilir. Tabi dezavantajı ne? Sadece seçtiğimiz saldırıyı yapabiliyoruz. Life Orb da yine saldırılarımızın etkisini arttıran ama canımızdan biraz götüren bir item olarak karşımıza çıkıyor. Saldırılara baktığımızda tabii ki çimen hayalet türündeki fiziksel yönde gelişen bir Pokemon'un fiziksel yönde iki türe sahip saldırısının olması gerek diye düşünüyorum ve Leaf Blade bence uygun bir çimen saldırısı burada. Gayet başarılı bir fiziksel çimen saldırısı. İkinci olarak Spirit Shackle, tabii ki Decidueye'ın kendisine özgü saldırısı hem de hayalet türde güzel bir fiziksel saldırı. Spirit Shackle'ın biliyorsunuz saldırıdan sonra rakibin değişimini engelleyen de ayrı bir etkisi var. Bu da gerçekten güzel. Üçüncü saldırımız Sucker Punch. Yine hıza bağlı bir saldırı. Speed priority'si olan bir saldırı seçilebilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda karanlık türde bir saldırı yine. Bunu seçmezsek U-turn olabilir arkadaşlar. Şimdi Choice Scarf U-turn gerçekten işe yarar bir saldırı olabilir diye düşünüyorum. Böcek türünde bir saldırı kendisi. Son olarak da Brave Bird gibi güçlü bir uçuş türde saldırı eklenebilir diye düşünüyorum. Tabi siz de Decidueye'in çeşitli saldırı havuzundan seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim tercihim. Bu şekilde yapılırsa Decidueye güzel bir şekilde de kullanılabilir diye düşünüyorum. Son olarak haftanın kartı köşemizde Decidueye hakkında biraz konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani Decidueye'in kartı da çok fazla yok piyasada. Zaten şu an resmi olarak piyasaya çıkmış hiçbir kartı yok ama çıkmak üzere olan bir kartı var arkadaşlar. Yeni sete ait, yani Sun Moon setine ait Decidueye GX kartı var. GX deyince arkadaşlar bu GX muhabbeti de bu nesilde çıkmış bir kart. Ne işe yarıyor arkadaşlar? GX kartları geçen nesillerdeki EX kartlarına benziyor ama GX saldırısı var arkadaşlar. Aynı Z-Moves gibi bir kartta bir tane GX saldırısı bulunuyor. Bu nedenle bu kartlara bu isim verilmiş. Şu an ekranda gördüğünüz kart şu an için Decidueye'in tek kartı arkadaşlar, ortaya çıkmış kartı. Gerçekten tasarım olarak başarılı bir kart olmuş. Hoşuma gitti. Hemen şöyle Japonca yazmasına rağmen ben İngilizcesini size okumaya çalışayım. Daha doğrusu Türkçesini okumaya çalışayım. İlk olarak bir ability'si var arkadaşlar. Feather Arrow isminde bir ability. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Her turda seçtiğiniz bir rakibi arkadaşlar iki tane hasar damage puanı koymanız, yani 20 hasar vermenizi sağlıyor herhangi bir rakibe. Gerçekten güzel. Her turda rakibe 20 hasar vermek gayet iyi. Hem de seçtiğiniz bir rakibe. Sonra bir çimen iki herhangi bir enerjiye sahip olan bir saldırısı var. 90'lık arkadaşlar. Razor Leaf. Evet, 90'lık, ilginç. Bir de arkadaşlar mavi dikdörtgen içerisine alınmış altta GX saldırısı var. Bu da Hello Hunt GX ismindeki bir saldırı. Bir defa seçebiliyoruz arkadaşlar bu saldırıyı. Yani bir defa yapabiliyoruz. Bu saldırıda ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Discard pile'dan, yani bizim savaş dışı olan kartlarımızdan 3 tanesini tekrar elimize almamızı sağlıyormuş. Güzel bir saldırı olmuş. Sonra arkadaşlar alt kısma baktığımız zaman çarpı 2 ateşten, tabii ki weakness'ımız ateşe, zayıflığımız. Resistance, yani herhangi bir direnç türümüz yok. Geri çekme bedeli 2 enerji olarak görülüyor arkadaşlar.
Böylelikle Decidueye'in GX kartını da incelemiş olduk sizlerle birlikte. Güzel bir kart, 240 HP'ye sahip, onu söylemeyi unuttum. Ve çimen türünde tabi, bunu da söylemeyi unuttum. Decidueye'in tabi ileride hayalet türünde tabi kart yok ama en azından psişik türde olacak kartlarda. Mutlaka bu türde de bir kartı çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, haftanın Pokemon'u Decidueye hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen gelecek haftanın oylamasını sizlere sunmak istiyorum tekrardan. Gelecek hafta sizlere 3 tane elektrik Pokemon'u sunuyorum. Bunlar 7. nesilden yeni bir Pokemon Vikavolt, 5. nesilden Galvantula ve 6. nesilden Heliolisk arkadaşlar. Bakalım haftanın Pokemon'u hangisi olacak? Sağ üst köşede dediğim gibi anket kısmında oylamanızı yapabilirsiniz. Evet sevgili Pokemon Master izleyenleri, haftanın Pokemon'u köşemizden şimdilik bu kadar. 24 haftayı böylece geride bırakmış olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.